Dostlar, herkese selam. Bugün bahsedeceğim konu elektrikli otomobiller. Elektrikli otomobiller hakkında en net bilgi şu. 2022 yılında Türkiye'de 6000 tane elektrik satılmıştı. 2023 yılının 60.000 adet elektrikli araç satıldı. Yani elektrikli araç satışları Türkiye'de çok kısa bir sürede 10 katına çıktı. Bu rakam 2024 yılında çok daha hızlı bir şekilde yükselmeye başlayacak. Daha önce de söylemiştim. Dizel motorlu araç satışlarını çok rahat bir şekilde elektrikli otomobil satışları geçecek. Bu konuda neden bu kadar emin konuşuyorum? Yani TOGG mesela yerli otomobilimiz tam kapasiteyle ve tam yıl otomobil üretecek ve otomobil satışa sunacak. Yeni gelecek elektrikli otomobil modelleri var. Özellikle Volkswagen grubu elektrikli araçlarını getirmeye başlıyor. Skoda gelecek, Seat gelecek. Bunun yanında ülkemizde var olan modellerin elektrikli otomobil sayıları artacak. Artacak, artacak, artacak. Yeni gelecek markalar da var. Elektrikli araçlarla ilgili asıl konu ise bu değil. Asıl konu şu: elektrikli araç fiyatları ucuz seçeneklerle karşımıza çıkacak. Şöyle olacak. İşte 20.000 euro civarında elektrikli araç üretmek için Avrupalı üreticiler çok hızlı bir şekilde gelişim gösteriyor. Hatta Citroen bu yönde yeni C3 modelini gösterdi. Bu modelin hem 23.000 euro hem de 19.800 euro gibi olan seçenekleri satışa sunulacak. Bu modelin kardeşi, yani Stellantis ailesinden kardeşi Fiat elektrikli aracını satmaya başlayacak. Burada Panda'dan söz ediliyor. Panda'nın biraz karakterinin değiştirilip elektrikli olarak aynı fiyat seviyelerinden karşımıza çıkması bekleniyor. Aynı şekilde Renault'da bu konuda önemli bir atak var. Twingo ve Renault 5'i satmaya başlayacaklar. Volkswagen grubu bu tip bir araç üretmek için ID2'yi göstermişti ama sanırım biraz daha hızlı olmak istiyorlar. Bunun için işte Renault başta olmak üzere markalarla görüştükleri söyleniyor. Yani Twingo ve Renault 5 gibi modelleri Volkswagen markası altında da elbette biraz daha farklı bir görünümle görmeye başlayabiliriz. 20.000 euro Avrupalı üreticiler bu kritik eşiği belirledi ve o şekilde elektrikli otomobillerini 2024 yılından itibaren satmaya başlıyorlar. Bu da %100 gerçek, %100 gerçekleşecek konulardan bir tanesi. Yani %100 derken Allah korusun bir felaket, herhangi bir şey yaşamayalım. %100 yaşanacak şeylerden bir tanesi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.